Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün t3 Arena'da kendi kulübümü kuracağım. Ve bu kulübe isteyen herkes katılabilir. Tabi içindeki üye sınırı dolmadan. Sizle birlikte kuruyorum. Kulübün bir hafta boyunca böyle düşük kupada bırakacağım. 1000'de falan bırakacağım. Ondan sonrasında tabi yükseltme yapabilirim. Oyunu oynamadıkça insanlar atıyorum 3 gün 2 gün girmezse etmezse birilerine atıp yeni birilerine eklemeye çalışacağım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Tamam. Geçerli bir kulüp adı girdim. Daha ne girebilirim ki? Boşluk bıraktığım için mi? Evet, boşluk bıraktığım içinmiş. Ondan sonra şurayı şöyle <clears throat> 1000 yapalım. Açık. Üye olumunu da açık. Onayları yönet. Burayı ben sonra güzelce bir şey doldururum. Arkadaşlar kuruyorum. Dırırırın. Tamamdır. Kurdum. Bunu kurma amacımdaki durum da adını da açıklayayım şimdiden sizlere. Arkadaşlar çok fazla şey vardı. Yani yüksek kupa isteyen kulüpler vardı. Bazılarınız giremiyordu, edemiyordu. Hem buradan çoğunuz girebilsin, hem beraber etkileşimde olalım, hem beraber takılalım. O amaç yani, o başka bir amacı yok. Öbür türlü kulübün kimseye bir faydası yok. Genel olarak düşündüğünde sadece içeride bir topluluk oluşuyor. O topluluk birbiriyle oyun falan oynuyor. Yoksa bir artısı falan yok. Eksisi de yok kimseye. Gelmek isteyenler gelebilir. Onun haricinde çok canım birkaç kostüm vardı. Onları almak istiyordu. Bak onları alacağım. Ama ondan öncesinde büyük bir ihtimal şu zımbırtıya bir tur daha yatırmak istiyorum. Şuna ben dayanamıyorum arkadaşlar. Ben çok sabırsızım. Dıt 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 dıt. Şöyle 30 tane bir yatıralım mı? Yatıralım ya. Teşekkür ederim. Şu sağ taraftaki şans puanı bölümü 44. Orası yükseldiğinde garanti veriyor. Yükselmeden öncesinde de verebiliyor. Tabii şanslı olmama bağlı bu durum. Ama ben kendimin şanslı olduğunu düşünmüyorum. Bakın çok güzel değil mi? Hiçbir şey alamadım. Hadi be. Kırmızı versen de şöyle bir mutlu olsak hani. Keşke. Oy çok güzelsin ya. Efsane bir kristal verdin. Bak çok mutlu oldum ha.
Bakalım sıfırlanmış. Evet. <clears throat> Şunu şuraya basınca geliyordu. Aynen öyle. O zımbırtıyı da bir oturtturamamışlar tam bölümüne. Hadi bakalım. Buradaki kostümlerin de çıkma olanağı var. Bak onlardan da Diggy çıkarsa çok güzel olur. Diggy'yi çok seviyorum, oradaki kostüm görüntüsünü. Tabi böyle hep beyaz verirse biz hiçbir şey alamayız. Değil mi? Hep beyaz vermemesi lazım. Abi kırmızı versene hani şöyle bir peş peşe 5 tane hani. Diyelim oha falan diyelim. Aa çok iyi. Hadi şey ver, kristal. Olmadı bu ya. Şu kostüm parçası biletini alırsam 10 taneye aslında çok iyi olabilir. De şu öldürüş efektini alacağım. Sıkıldım bir öncekinden. Arkadaşlar telefon çaldı. Yok böyle bir şey ya. Şanssızlığa bak. Neyse şuradaki ödülü aldım. Bir de sanırsam öldürüş efektini almıştım. Şöyle tekrardan devam edelim. Mavilerden bu kostüm parçası versin bak. Beyaz yerine oh, hadi şey ver, gem ver. Neyse güzel. Güzel. Hadi mavi ver bari, hani 3 şey ver bir de veya kırmızı ver, bir tane daha gem ver. Beni şöyle bir teşvikle, hadi gaza getir beni. Hadi gem, lütfen gem, lütfen gem. Ağlayacağım, ağlayacağım. Şu öldürüş efektini değil de şunu almak istiyorum. Çünkü bir tane daha kostüm almak istiyorum oradan. Lanet olsun. Azıcık kalmış. Şuradan bir tane alalım. Kaç oldu? 72. Bir tane daha alalım. 90. Çok iyi. Hadi ya. Gem ver. Hadi gem ver. Başka bir şey istemiyorum bak şu an. Gem ver. Beni gaza getir hadi. Hadi gem. Hadi kırmızı gel, gem gel. Kırmızı gel, gem gel. Hadi kırmızı gel, gem gel. Of. Arkadaşlar video bir tık uzun olabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Şuraya geleyim. Şu takas bölümünden Shell'in şu kostümüne kullanıyorum. Güzel. İkinci kostümümüz oldu. Ama Bir 500 daha yatırasım var oraya ya. Dayanamadım. Ben niye böyleyim ya? Yatırmayın etmeyin diyorum ama ben bilmiyorum, bu tarz şeyleri çok seviyorum. Yani sınırsız basabiliyor olsam sınırsız basarım eminim ya. 30 tane daha ticket alalım. Ya da 20 tane alalım. Hadi bir 20 tane basalım. Hadi ya kırmızı da bir hani şey versen şöyle bir mutlu etsen beni, bir tane daha versen de. Bak çok şey istemiyorum oyun. Hepsini de beyaz verdi ya. Cık. Ya cidden bak ha oyun, sinirlendiriyorsun ha. Kırmızı veriyorsun çabuk. Çabuk. Dırırım. Dırırı dırırım. Kırmızı geldiğinde heyecanlanıyorum. Beyaz geldiğinde üzülüyorum. Hadi 38 oldu bak sağ taraf. Hadi gem. Gem. Gem istiyordum. Mark da var zaten kostüm. Mark vermesen de olur. Diggy'yi versen hani bir nebze anlarım da Mark'ı niye veriyorsun ya? Ya hadi bari gem ver yani ya. Bak 40, 43'lere geldik gene. Bir öncekini verdiğin yerlerdeyiz. Bir tane daha şurada kırmızı yanıp vermen yok mu? Yokmuş. Yani ne diyeyim yani, yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Aslında 800 gems bırakıp bir tane oradan kostüm alsam. Buradan ilerlesem mi? İlerlemeyeyim ya. Ya da ilerleyeyim mi? Bak ilerleyesim var ya, ilerleyeyim. <clears throat> Bence 15 taneye vereceksin şimdi. Hadi. Ya bak bir tane kırmızı ver, gem ver ya. Bak çok şanslısın ha oyun. Maşallah. Kalbim gibi hepsi de bembeyaz. 53'e geldik. 53'teyiz. Olmadı bu. Hadi gem olsun bu lütfen. Yav.
Çerçeveyi mi alayım? Neyi alayım? Aynen, hadi ver çerçeveyi ver. Farklılık olsun. Da yani 58'e geldik. Bitirdik be. Hani ayıp be. Gerçekten bir 30'da 40'ta versen en azından Hero'yu açabilecektik. Hadi gem olsun bu. Lütfen gem olsun. Of, çok iyisin oyun. Bak bu şimdi beni çok pis gaza getirdi. Gerçekten çok gaza geldim. Arkadaşlar ben bu gaza gelmişlikle devam ediyorum. Ya batacağız ya çıkacağız. <laughs> Ya batacağız ya çıkacağız. Gerçekten de öyle. 360 daha basıyorum. Hadi. Hadi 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 hadi. Hemen hızlıca bir tane versen. Şu kadar şeyden bir tane daha gem. Lütfen. Lütfen. Oyun. Bir kere de beni bir dinle ya. Bir kere de beni bir dinle ya. Bak 80'de 80 oldu sağ taraf. Ayıp. Ah ah. Ah ah. Üzülüyorum ya. Gerçekten üzülüyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlayacağım. Beyaz gelme artık. <laughs> Ya beyaz gelme. Bak mavi gel en azından hani. Beyaz gelme ama. Arkadaşlar beyaz çok kötü. Gerçekten çok kötü. Şu 50 altın ne ya? En azından 3 ticket veriyor. Onunla gidip bir kostüm falan alabiliyorsun. Bir nebze de olsa seni mutlu ediyor. Bazı noktalarda tabii. O bile iyi değil. Hadi gem olsun. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Şuşi. Hadi bakalım. Bunu da aldık. Şunu da alalım. Oh. Onu ben niye şimdi aldıysam belki Hero'yu alabildiğimde alsaydım. Ya aman bana hiçbiriniz de söylemiyor ya. Gittik kendimizi gene yaktık ya. Cidden. Bence 10 tane alacağım. Hadi 10 tane de olacak bu arada. Verecek bence. Bir tane kırmızı verecek şimdi. Üçüncüde. Bundan sonrası kırmızı. İçime doğdu. Evet kırmızı. <clears throat> Yanlış yerden doğmuş. Aynen oh. Oo çok güzel. Beyaz beyaz. Maşallah maşallah. Kar gibi bembeyaz şeyler çıkıyor. Maviye bile şekilli şukullu arka tema eklemişler. İnsan beyaza da ekler bari, o kazıklandığımızı <laughs> düşünmeyelim en azından. <clears throat> Arkadaşlar ben ilerliyorum.
Gems de kalmadı ya. Bari en azından Diggy'nin kostümünü de ver de bir şey yarasın ya. Hani. Gittim markı verdin o kadar şeyde. Bak onu bile vermiyorsun ha. 35'e geldik. Hadi oyun. Gem olsun bu. Gem olsun. Gem. Lan yanlış şey dedik. Diggy dedik. Diggy dedik. Diggy geldi ya. Gem dememiz lazımdı bak. Hay ay. 40 oldu. Artık. Yani bütün kostümlerini de aldı verdi oradaki. 3 kostüm. Bir tane de ekstradan aldık. Şeli 4. Hadi bir tane daha gem verir misin? 50 olacaksın. Gerçekten de 50 oluyorsun bu arada. Hadi gem ol. Gem. Of. Nasıl ya? Nasıl yani? 15'liği bile açamıyoruz. Vay be. Hadi bu onlu da vermen lazım. Lütfen. Lütfen oyun. Bak bir tane. Bak çok bir şey istemiyorum. Pasifini de açmayayım. Tamam bak pasifi de kalsın. Önemli değil. Böyle beyaz verirse yani bizim işimiz yaş. 55'e geldik. Daha yok. Erkenden vermiyor ki ya. Verme. Mavi de verme. Beyaz ver. Aynen ben beyaz seviyorum. Aynen. Kırmızı sakın gösterme. Aman aman aman. Ver şu dördü de. Tekli gideceğim. Oh çok güzel beyaz. En çok sevdiğim. Mükemmel mükemmel. Hadi bir tane daha bana beyaz ver. Ya mavi niye veriyorsun? Beyaz vermen lazım hani. Sonuncudan da kırmızıyı alamadık. Aynen öyle. <clears throat> 64'e geldi şuradaki zımbırtı. Büyük bir ihtimal sabredip şey yapsam, beklesem şuradaki şeyleri de alsam belki olabilirmişti de. Ama önceden de çıkması gerekiyordu yani.
Unlucky ya. Gerçekten unlucky. Şu öldürüş efektini deneyeceğim. Hatta direkt buradan bunları tıklayıp deneyebiliyor muyum? Yok. Bak, aklım falan durdu ya. Bütün her şeyim yerinde kaldı ya. Gerçekten. Bak çok moralim falan bozdu şu zımbırtı. Geçen ay da aynısını yaptı. Ama sorun değil bu arada. Bu hafta içinde büyük bir ihtimal alırım. Şeyi, neyi? Vincent'ı. Hı. Oğlum ben deneme şeyine girecektim. Biz şeylere nereden giriyorduk ya? Hayır, mağazadan değil. Mağazadan niye giresin? Kahramanlara gir dene de. Aynen. Hah, hele şükür ya. Bak kafayı yedik ha. <clears throat> Hadi gir hızlıca da şu öldürüş efektini de merak ediyorum. Işık hüzmesini. Ondan sonra bir de şu şeye bakalım. Abi iki tane verdi ama ya. İyi en azından. Artısından düşünecek olursak.
3, 2, 1, start.
We'll win this.
Işık hüzmesi bu muymuş?
Double kill.
Şey gibi böyle ayin teması olmuş. Bence güzel, kötü değil. Ben beğendim. Bir de şu şeye bakalım. Şöyle kahramanlara gelip hatta şu kostümüne tıklayayım bunun. Ondan sonra koleksiyon diyelim. Enerji içeceklerinden hop bir de bunu kuşan diyelim. Tabii kahramanlara tekrar gelelim. Bir öncekindeki yaptığımız gibi yapmayalım. Bir de şuna bakalım. 4 yeni kostüm aldık ya en azından. Yani güzel. Tabii daha iyi kullanılabilirdi ama
1, start.
ben çok sabırsız bir insanım. Oy çok güzelmiş ya. Şu de iyi. İştahımı açar bu benim. Dur bir de şunun ultisine aman bakmaya gerek yok. Yakında bir Jhonny Jet videosu isterseniz o zaman yükler bakarım sizle birlikte.
Double kill.
Arkadaşlar buraya kadar izleyip videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi günler.